Sarp! Sarp!
Pelin, ödüm patlattın.
Ya sağır mısın müziği bu kadar açıyorsun?
Kör müsün gece gece kara gözlükler takıyorsun? Oo, geri tak, geri tak. Feci görünüyorsun. Ne oldu?
Kavga ettik.
Mesele?
Sence? Hanımefendi.
Sen taktın mı kıza?
Yok canım, ben takmadım. Faruk taktı. Tutturdu onu oynatacağım diye.
Yani gişede bir başarı getirir.
Sağ ol ya. Bak ne yap edip bu kadını hayatımızdan çıkarmamız lazım. Bu kadının Faruk'un filminde oynamasını istemiyorum.
6 yıl asistanlığını yaptım. <laughs> Adamın ciğerini bilirim. Faruk kolay kolay kadın kaprisiyle fikrini değiştirmez.
Ne yapacağız?
Ya öyle bir kız bulacaksın ki Faruk kızı gördüğü zaman direkt Sanem'den vazgeçip onu oynatmak isteyecek.
Bence de. Daha güzel, daha alımlı, daha genç bir kız. Ve bence sen bu işi başarırsın.
Kast ajansı mıyım ben?
Sarp ne olur.
Ya Pelin.
Ne olur.
Pelin bir sürü işim var. Fotoğraf yetiştirmem lazım.
Ne olur. Ya hadi. Al işte.
Ne oluyor ya?
Aç, kendin bak. Ne var bunda dediğim fotoğrafların altına neler neler yazmışlar.
Of, filmi gene başa sarıyoruz ya.
Sen okumuyor musun? Ben sana okuyayım şekerim. Ateşle Barut film setinde yan yana geliyor.
Saçmalıyorsun.
İki eski sevgilinin film setinde yakınlaşıp yakınlaşmayacakları merak konusu.
Pelin, bak ben sabah akşam aynı filmi seyretmekten sıkıldım. Söyleyeceğimi söyledim. Lütfen bu konuyu kapatalım. Enerjimi tüketme benim. Filme giriyoruz ya.
Bak Faruk, bu kadın senin filminde oynamayacak. Figüranlık dahi yapmayacak. Ya düşüncesi bile beni çıldırtıyor. Sen niye anlamıyorsun?
Çıldırınca da işle aşkı karıştırıyorsun. Gerizekalı.
Sensin.
Ben sana hayatımın başrolünü verdim. Sen hala yardımcı kadın oyuncuyla uğraşıyorsun.
Ya ne yapayım? Onu senin yanında görmeye dahi dayanamıyorum. Ya niye anlamıyorsun? Böyle mümkün olsa hatırasını bile hafızamdan sildireceğim.
Zahmet etme. Beynimi yiyip bitirince zaten kendiliğinden silinecek. Hayatım, bak Sanem'in benim için role uygun iyi bir oyuncu olmasından başka hiçbir önemi yok.
Peki, sana Sanem'den daha iyisini getirirsem onu oynatmaktan vazgeçecek misin?
Hı. Hı. Sanem'den daha iyisini.
Ay sanki yokmuş gibi.
Bak, 2 gün içinde sana dünyanın hem en güzel kızını hem de en iyi oyuncusunu getireceğim.
Ve mümkünse ikisi de bir kişi olacak.
Ay evet.
Ama bulamazsan Sanem'i oynatırım ve bu konuyu bir daha hiç açmamak üzere kapatırız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam.
Şimdi sekreterine söyler misin hayatım? Şu deneme çekimini iptal etsin.
Sadece 2 gün için.
Tamam.